Şimdi oyunumuzu çalıştırdığımızda biz bu şekilde oynuyoruz ama e, şu an kameramız sabit. Ama kameramız topumuzu takip etsin belli bir mesafeden. Onu yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Hangi mesafeden takip etsin? Mesela şu mesafeden güzel. Tamam mı? Şöyle güzel. Ee, sonra kameramızı seçip Game Object'ten Align with View dediğimiz zaman e, kameramızın açısını bu şeye mesafeye almış oluyoruz. Şimdi script'e gelip bir tane buraya script oluşturalım ve e, kamera kontrol diyelim. Tamam mı? Sonra kameramıza bu kamera kontrolü kameramıza verelim. Çift tıklayıp açalım. Açıldı. Şimdi ee, bizim bir tane vektör vektör üç bir tane mesafe, daha doğrusu aradaki mesafe diye bir vektör üç oluşturalım. Şimdi aradaki mesafeye şey yapacağız. Aradaki aradaki mesafe eşittir. Yani burada neyi kastediyorum? Ee, topumuz şu an bulunduğu nokta kamera şurada ya. Ee, topumuzla kamera arasındaki şu aradaki mesafeyi alacağım ki e, onu her seferinde topa eklettirerek böylece o mesafeyi korumuş olacağız. Aradaki mesafe eşittir. Bunu bir de startta yapıyorum ki bir oyun başlayınca bir kez alınacak bu mesafe. Ondan sonra sabit kalacak. Şimdi aradaki mesafe eşittir. Yani transform nokta position dediğimiz zaman bu bizim kameramızın bulunduğu pozisyon. Eksi yani topumuzu almamız lazım. Bunu da basit yöntem, yönden alalım. Public nokta GameObject nokta e, player diyelim. Tamam mı? Sonra da bu da player nokta transform nokta position dediğimiz zaman e, şeyini topun pozisyonu almış oluruz. Tabi şuradan main kameradan gelip şuraya player'ımızı vermemiz lazım. Unutmayalım. Verdik. Ctrl S. Aradaki mesafeyi aldık. Kamera olayları late update'te yapılır. Hemen o zaman şimdi kameramızın pozisyonunu artık ne diyeceğiz? Her frame'de, late update'in her frame'de topumuzun Top değil. Player nokta transform nokta position artı aradaki mesafe diyeceğiz. Hani şimdi kameramız burada ya, top nerede? Top burada. Bir de aradaki mesafeyi de ekleyeceğiz. Hani şimdi aradaki mesafe ekleyince olmuş olacak. Bakalım olmuş mu? Bakın şimdi bu mesafeyi şey yapıyoruz. Hep bu, artık bu mesafede. Evet, böylece halletmiş olduk.